Quick. Anında sigorta. Quick. Ekonomik. Quick. Pratik. Anında sigorta. Quick. Ekonomik. Quick. Pratik. Quick. Ekonomik pratik. Anında sigorta. Quick. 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 Anında sigorta. Quick. Ekonomik. Quick. Pratik. Anında sigorta. Quick. Ekonomik. Quick. Pratik. Quick. Ekonomik pratik. Anında sigorta. Quick.
Say say ben sayamadım. Bütün kupaları aldık galiba.
Evet, çok zor bir yarıştı. Esti, çok esti. Çok güzeldi. Bence çok fair bir yarış oluyor. Çok centilmence geçiyor. Her yıl katılım daha da artıyor. Uluslararası katılımı da artıyor. Ama tabii kendi sporcularımızın bir başarısı bizi olduğundan çok daha fazla mutlu ediyor, gururlandırıyor. Tebrik ediyorum herkesi. Özellikle katılımları için, bize destekleri için de minnettarım.
Öncelikle ben kıymetli başkanımıza çok teşekkür etmek istiyorum. Müthiş bir organizasyon. Yarışın en başından son tören anına kadar çok güzel hazırlanmış. Dediğiniz gibi de biz ilk yarıştan beri katılıyoruz ve her sene katılımcı sayısı artıyor. Organizasyon kalitesi gittikçe artıyor. Uluslararası hale geldi. Ben size çok teşekkür ediyorum. Sporcularımızı tebrik ediyorum. Bize hakikaten bu yılda çok güzel gururlar yaşattılar. Ahmet Bey, size de çok teşekkür ediyorum. Birlikteliğimizde çok güzel başarılar geldi. Umarım daha büyük başarılar, olimpiyat başarıları gelir, milli başarılar gelir. Hep beraber büyük kupaları kaldırırız.
Ahmet Bey, müzelik bir kupa var burada bayağı.
Valla her geçen gün başkanın sergileme maliyeti artıyor. Her turnuvadan 6 kupayla gittiği zaman gerçekten Heybeli'de kupaları gördüğümüzde müthiş.
Bizim maliyetler de artıyor başkanım.
Hepsi müthiş. Evet.
<laughs>
<laughs> Maliyetler artıyor, kupalar artıyor. Gerçekten hak ediyorlar. Her iki takımımızı da ben yürekten kutluyorum. Gerçekten arkadaşlarımız canla başla hele ufak bir kaza da atlatarak sabah tekrar yarışta yer aldılar. Bu da azmin, mücadelenin ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Biz bundan sonra biz de elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz ve inşallah bugün Heybeli kendi içimizde yarışıyoruz ama inşallah hep birlikte uluslararası arenada ülkemizi temsil edecek daha büyük başarılara kulüp olarak imza atacağız diye düşünüyorum. Söz Saruhan Hoca'nın.
Evet, yani Cumhurbaşkanlığı Kupası'nın önemi bizim için hep daha anlamlı ve büyük oldu. Bizim hep hedef yarışımız sezon içerisindeki. 3 senedir bu yarış düzenleniyor. Bu da 3. senesi. Her yarışı kazanarak biz bu kupaları aldık. Daha ikinci olmadık hiç yapılan bugüne kadar yarışlarda. Bu da bizi ayrıca motive ediyor. Tabii rakipleri de motive ediyor. Çünkü bizi geçebilmek için onlar bunun önüne geçmek istiyorlar. Bayağı bir rekabet dolu oluyor. İlk günün sonunda finişe 100 metre kala teknemiz çok büyük hasar aldı.
Finişe kırık tekneyle girdik. Gece 12'ye kadar tekneyi tamir ettik. Sabah 7'de tekrardan tamire devam ettik ve yarışarak yarışları şampiyon olarak tamamladık. Böyle kazanmak bizim için daha da anlamlı ve değerli oldu. Daha yorucu oldu ama mutluluğu çok daha büyük oldu. Bize bu imkanı sağlayan hem kulübümüze hem de Quick Sigorta ekibine çok teşekkür ederiz.
Evet, sizi de dinleyelim. Çocuklar, gençler gerçekten çok yorgun. Siz de çok yorgun görüyorum. Gerçekten büyük bir emekle geldiniz bugüne.
Evet, bugün özellikle uzun bir bekleyiş oldu. Aynı zamanda hocamdan bahsettiği gibi de teknenin hasar alması vesaire bizi yordu ama yine de yılmayıp devam edip kazanmak için uğraştık. Aynı zamanda yani kazanmaya devam etmek istedik. Bu şekilde emek harcayarak kazanmaya devam ettik.
Kupayı aldım. Kupadan önce konuşmuştuk. Heyecanlıydın ama daha çok heyecanlısın şu anda gördüğüm kadarıyla. Nasıl kupa almak?
Çok güzel bir his, insanı mutlu hissettiriyor.
Gayet güzel. Senin nasıl hislerini alalım?
Kupa aldıktan sonra daha da keyiflendik. Yarışın değdiğini hissettik yani. Çok keyifli bir yarıştı bizim hepimiz için. Umarım.
Hepiniz çok yorulmuşsunuz değil mi?
Evet, yorucu bir gündü. Çok güzel tecrübeler de kazandık.
Çok güzel bir organizasyondu. Bu kupaları alarak daha da motive olduk. Seneye birinci umuduyla herkese teşekkürler.
Seneye de birinci olacağız diyorsun.
Yine tüm kupaları topladık. 7 tane kupa aldık. Çok mutluyuz. Teknemiz hasar aldı ama yine de tekneyi tamir ettik ve yarışa devam ettik.
Evet. Nasıl, mutlu musun?
Evet.
Güzel kupa değil mi?
Çok mutluyum. Yani Division A'nın kupasını tutuyorum. Buraya tabii büyük emeklerle geldik. Seneye de inşallah yine aynı kupayı alırız diye umut ediyorum.
Bizim için çok önemli ve çok zorlu bir yarıştı. Çok büyük tecrübeler elde ettik. Yorulduk, gayret ettik. Sonunda kupaları kazandık. Seneye de aynı şekilde olacağını düşünüyorum.
Ne mutlu. Mutlu muyuz?
Gerçekten çok mutluyuz. Yani verdiğimiz emeğin karşılığını aldık. Çok heyecanlı ve rekabet dolu bir tecrübeydi benim için. İnşallah seneye de benzer sonuçlara ulaşacağız.
Çok güzel geçti. Çok eğlenceliydi. Çok güzel kupalar aldık.
Kaç kere sahneye çıktınız?
Bilmiyorum.
<laughs> Say bakalım. Gel bakalım. Sen sayabildin mi? Kaç kere çıktın sahneye?
Sayamadım. Yok, hayır.
Nasıldı?
Eğlenceli geçti. Sonunda bayağı bir zaman sarf etmiş olduk. Gereğinde ödülleri de aldık. Güzeldi. İnşallah seneye de böyle devam ederiz.
Bütün kupaları kaldırdık. Artık son sözü söylemeye kaldım.
Quick candır, gerisi heyecandır. Hadi bakalım. Quick, ekonomik, pratik, anında sigorta. Quick.